Herkese yeniden selamlar arkadaşlar. Bugün sadece efsanevi kartlarla bir tane deste oluşturdum ve bunlarla henüz maça girmedim. Nedense yani insan bir maça girer değil mi video öncesinde? Neyse. E çünkü bugün neden girmedim bir sorayım. Sorun abi bana. Sordunuz, ben de söylüyorum. Bugün niye girmedim biliyor musunuz hiç efsaneviyle maç? Çünkü bugün abi sabahtan beri şey deniyorum. Dedim ya size bir tane Prens ve Öfkeli bir deste gelecek diye. E, eski eskiden yaptığım bir deste vardı, onu hatırlamaya çalışıyorum sürekli. Bu muydu, bu muydu, bu muydu, bu muydu? Bir türlü bulamadım. Neyse dedim, onu başka zaman bulmaya çalışırım. Belki ekran görüntüsü falan almışımdır eskiden. Onları bulmaya çalışırım. O yüzden hemen böyle bir deste oluşturup videonun kaydına başladım abi. Beraber deneyeceğiz, göreceğiz. Bakalım şöyle bir desteye. Atak kartım koç binici, savunma kartım mega şövalye, diğerleri de abur cubur abi. Hemen başladım, bakalım karşıma kimler gelecek. Aman aman C E O Pro diye bir rakip geldi karşıma. Prenses'i almayacaktım aslında. Çünkü prenses e, biliyorsunuz baitlerde falan güzel iş yapıyor. Onun haricinde pek fazla yine iş yapıyor da çok da iş yapmıyor ama prenses abi kıyamadım, anladın mı? O kadar şey almışım. E, bütün efsanevi kartları almışım. Onun yani sekiz tane kartın içinde de prenses dedim bir zahmet bir yer ayırayım abi dedim. O yüzden prensesçimi de şey yapmadım. E, rakip bu arada desteği çevirdi kartopu atarak ve oraya felaket şey e, iksir felaket olacak şekilde iksir e, şeyini koydu. Şöyle gel bakayım. Oraya haydut çok daha güzel giderdi ama olsun abi. Haydut şöyle de gider. Hemen bir köprü spam diyeyim. Bak şu üçlü köprü spam değil mi abi? Çok güzel değil mi? Bak köprü spam destesi şu üçlü. Güzel güzel abi güzel. Hop. Alın onu oradan alsaydın keşke be. Adam çok iyi savunmadı mı abi? Adam çok iyi savundu. Muhtemelen bunda var ya şey var. Ee, ne derler ona? Üçlü silahşör var ya abi. Ondan var kesin. Bak kesin abi depoluyor bak. Büyüm de yok. Atamıyorum. Büyüm olmadığı için, olmadığı için atamıyorum abi. Çok çok sakin oynamam lazım. Aşırı sakin oynamam lazım. Ki bu desteği, bu maçı kazanalım. Şimdi prenses saklayacağım. Ama kardeşim onu da koymazsın be oraya. İn. Mükemmel. Tam zamanlaması çok güzel değil mi? Şimdi oraya ne atıyorsun? Onu, onu yolladın. O da güzel. O da güzel abi. Şöyle bir tane tomruk. Tek büyüm bu var yani. Yapacak bir şey yok maalesef. Ee, o yüzden öyle bir şey yaptım. Vur bakayım. Güzel. Çok güzel abi. Harika. Yani Allah'tan haydut var. Haydut kızımız orada güzel iş yapıyor. Vur oraya. Mükemmel değil mi abi? Çok güzel. Çok güzel. Şimdi rakip maalesef iksir depolarını yığıyor oraya ve iksir deposuna bir şey yapamadığım sürece rakip abi felaket olacak. Ee, o X Y'nin üzerine Mega Şövalye de atar, Pekka da atar, Golem de atar. Öyle bir sıkıntı yani bu şeyler. Ee, evet bir şey yapamadım abi. Güzel güzel. Elektromuz iş yaptı. Elektro iş yapacak burada. Çok belli oldu. iki x'e girmemiz de güzel oldu. Onun açısından da abi üç tane dikti oraya. Ben ne yapacağım bu adama karşı?
E, dur bakayım. Dur bakayım. Ağlamaya gerek yok abi. Ağlamaya gerek yok. Adamda öyle bir deste var. Biz de ona karşı bir şey yapabiliriz, yaparız diye düşünüyorum. Şimdi en azından iki x'e girdik. iki x'e girdik en azından. Hadi haydutçum oraya bir ışından bakayım. X yayına. Ah çok iyi değil mi? Mükemmel değil mi abi? Mükemmel değil mi? Oraya yığmam yok mu her şeyi? Adamın ama eli çok hızlı dönüyor ya. İksiri sürekli depoluyor abi. Pıtır pıtır iksir depoluyor. Sakin oynamaya devam. Sola vuruyoruz. Sola vuruyoruz. Çaktırmayın. Çaktırmayın abi. Sola vuruyor. Sola vuruyor. Çaktırma. At oraya X yayını da. Sen de kurtul ben de kurtulayım. At bakayım X yayını. At abi. Helal olsun sana. Şöyle bir X yayı. Şöyle bir şövalye pardon. Ne atıyorsan at oraya. Abi eğer bu desteği inersen var ya. Mükemmel değil mi? Mükemmel değil mi abi? Oraya onu koy. Prensesi gördün mü? Bak prenses nasıl, nasıl iş yaptı? Adam o yüzden çıldırdı abi. Prensese şey attı. Oradan bir kart attı. Adını şu an unuttum. Ee, Barbar Varili. Hadi hadi koçbaşı. Tüh. Abi adam iksir var ya. Su gibi abi. Su gibi akıyor. O yüzden biraz sıkıntıdayız. <laughs> Haha, korkmaya başladı. Kork bir tane de o vursa vuramadı. Korkmaya başlamıştır abi. Şu an bunun göstergesi bu. Hadi bakalım at oraya X yayını. X yayını atmadı. Güzel abi güzel. Vurma hiç, hiç vurma, hiç vurmana gerek yok. Şöyle bir atak yapalım sana. At hadi oraya bir şeyler. At oraya bir şeyler. E tamam. Yani hayır dönmesen daha iyi miydi sanki be? Dönmesen daha mı iyiydi? Aa güzel abi güzel. Çok güzel çok güzel. Çok güzel abi çok güzel. At onu oraya at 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 at. At oraya at. Ama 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 neden neden neden? Abi bu adam çıldırmış olmalı. Ama iksiri öyle bir depoluyor ki. Hadi ka- geç karşıya kraliyet. Geç abi geç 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 geç. Allah'tan henüz kuleye vurmadı. O yönden iyiyiz. O yönden iyiyiz. Şimdi sakin oynayacağım. Ama adam sakin oynamıyor ki abi. Ben ne yapabilirim bu adama? Çok güzel değil mi haydut? Biliyorum çok konuşuyorum ama. Abi yenmek istiyorum bu adamı. Bu adamı yenmek istiyorum abi. Kuleye vurmasın. Yeter ki kuleye vurmasın. Vuap şöyle. Alırsa onu mega alır. Baş gerisi yalan abi. Ama sanki iksir depon kalmadı ha. Ne dersin? Ama kardeşim. Ama kardeşim. Maçı alıyor muyuz bu arada? Maçı alıyor muyuz abi? Şöyle ağlamıyor muyuz rakibimize? Ve bu maçı aldık. Bakın adam iksirleri yığdı yığdı yığdı. Elinde tek büyü tomruk vardı. Ona rağmen aldık abi. Bence Amancio artık ismini pro değil de Amancio Noob olarak değiştirebilirsin. Bence Noob değil de Noob. Noob abi. Noob deniyor. Noob diye okumuyor.
Neyse tamam, bu kadar go go yeter. Hemen ikinci maça geçiyorum. Deste akıyor gibi ha. Hoşuma gitti bakın. Bir tane büyüsü var. Ama hoşuma gitti. Çünkü hava, havaya karşı da iyi. Ve Mega Şövalye abi mükemmel iş yapıyor yani. Gerçekten mega. Mega bir iş yapıyor kendisi. Efsane. Umarım bulacak. Bu arada turnuvamız tekrardan şeymiş. O The Greg diye bir YouTuber var. Onun turnuvasına katılmışız. Neyse, Goku. Karşıma Goku geldi abi. Dragon Ball'daki Goku'muz geldi karşımıza. İzleyin bu arada. Güzel bir animedir kendisi. Zamanında çocukken izlemiştik az buçuk. Evet, Golemci geldi. Bakalım Golemci'ye karşı ne yapabileceğiz? Yani Mega'mız e, iş yapar mı? Bilmiyorum. Ama yaptıracağız. Öyle de böyle de yaptıracağız. Şimdi onu e, bununla birazcık yavaşlatacağım. Mega, Mega Şövalye'yi de tepesine bineceğim şöyle. Gelin bakayım önce. E, şöyle yapacağım. Çünkü at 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 abi. Ne varsa at oraya. Ne varsa at. Şöyle gel sonra. Böyle gel. Hop. Tamam. Çünkü orada elektromuz var. O adamda abi şey çıktı. Ne derler ona? E, yani prensesin lazım olacağı bir deste çıktı. Klonlu mulonlu. Geldi aldı abi. Adam geldi kulübünü, kulemizi aldı. Oraya da güzel bir ok attı. Good game well played. Geldi gibi aldı yani. Çünkü neden? Elimizde büyü yok. Mesela okum olsaydı şak diye atmıştım oraya. Okum yok elimde. Elimde tek şey e, tomruk. Ama hiçbir şey belli olmaz. Hiçbir şey daha kesin değil. Atarım bir koçbaşı. O onu şey yapar abi. Evet, böyle devam ederse ama birazcık zor gibi sanki. Bilemedim. Hiçbir şey atmama gerek dahi yok oraya. Hiçbir şey atmama gerek yok. Ama şuraya bir tane koç binicisi yollarım abi. Sağda hızlı bir atak yapacağım. Savun onu. Öyle yaptın, tamam, onu kullandın. Böyle yapalım. Yani yani yani. Kuleye vursa daha iyi olabilir miydi? Olabilirdi. Şöyle prensesle öncülük yapacağım. Al onları. Tamam. Prenses oraya vursun abi vurabildiği kadar. Hiç yoktan iyidir. İki. Yoksa prensesi rahat mı bıraktı? Evet. Prensesi serbest bıraktı abi kendisi. Dedi ki ben dedi sana zaten üç kuleye geliyorum dedi. Kulenin yarısını almışım dedi. Şimdi ne yapacaksın falan diyor içinden. Bakalım abi ne yapacağız beraber göreceğiz. Ne yapacağımızı birlikte göreceğiz abi. Onu da oraya koy. Onu da oraya koy. Ee, Tomruk gel elime. Tomruk gel elime. Ama şey patlamadı abi. Neden patlamadın? Sana sorarım. Ee, dur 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 dur. Dur abi dur dur. Prensesimizi görüyorsunuz. Ben size dedim prenses iş yapacak diye demiştim. Oraya ama aldı götürdü abi. Oraya aldı götürdü. Gel artık elektro. Gel elektro. Yani yok abi yok. Biz buna gittik gittik üç taca. Gidemedik gidemedik abi. Ee, şöyle bir şey yapacağım ona.
Eğer onu alırlarsa abi mükemmel olabilir. Alamazlarsa hiç mükemmel olmaz. Ee, dur bir dakika. Şimdi geldik şeyin fasulyenin faydalarına. Oraya acaba nasıl alacağız abi? Hiçbir fikrim yok. Hiçbir fikrim yok. Bu maçı da mı kaybettik? Bu maçı da kaybettik. Az önce onu almalıydık ya. Az önce o gittiğimiz o kuleyi al alsaydık şu an mutluyduk abi. Neden savunmaya başladık orayı? Oraya savunmasam zaten alıyorduk kuleyi. Evet, bu maçı da mı kaybettik? Kaç? İkinci maç mı bu? Kafam karıştı. Bu ikinci maçtı galiba. Onu da kaybettik. E, devam edelim abi, devam edelim. İkinci maçta olsa üçüncü maçta devam edelim. Ama kendisine abi karşımıza geldik. Klonlu bir deste geldi. Klona karşı ok lazım. Ok. Ok da elimde olmadığı için. Elimde çarpma da yok yani. Bir tek şey var. Tomruk var. Neyse olsun. Karşıma beş tane galibiyet alan bir adam geldi. E, bakalım onda ne var? Hızlı bir destem var yoksa elinde. Beraber görelim. Yeter ki ya ok, okun e, gerektirdiği falan, çarpmanın gerektirdiği bir deste olmasın. İş yapar bence bu deste. Çünkü ben öyle tahmin ediyorum. Prenses kızımız orada güzel iş yapar. Tamam. Buna da büyücümüz güzel iş yapar. Büyücü vur bakayım bir tane. Aferin var ya, zamanlaması abi, zamanlaması salise yani. Salise zamanlaması harika. Ve oraya köprü spam geliyor bir tane. Onda da Mega Şövalye, Mega Şövalyesi varmış. Hani mecburen bunu atacağım. Ee, Prensese atsaydık Tomruğu daha da iyi olabilirdi belki. Ama ne yapabiliriz abi, dur. Hadi hayalet, hadi hayalet. Açıl, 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 açıl. Aferin, aferin sana, aferin. En azından onu oraya savunduk abi. Savunduk. Oraya bayağı bir hasar vermiş olabilir. Sıkıntı yok. Şimdi elindeki desteği görmüş oldum. Bundan sonra <laughs> birazcık fail oldu o. Sanki bir tık böyle, bir tık. Bir tık fail oldu. Elinde Mega Şövalyesi var. Ona göre ben de Mega'mı saklayacağım abi. Onun tepesine bineceğim Mega Şövalyemle. Ee, elindeki deste dönmüş müdür? Mega'sı dönmüş müdür abi? bir, iki, dönmedi. Daha dönmedi de başka bir şey varmış zaten elinde. Tamam. Şimdi elektro büyücümüzle beraber yollayacağız demek oluyor bundan sonra koç birincisine. O yüzden hiçbir sıkıntı yapmaya gerek yok. At bakayım oraya Mega'nı. Kesin atarsın bence sen. Atmadı. Tamam. Buz büyücüye karşı buz büyücü. Hmm, ona da tamam. Şimdi prensine karşı haydutun var. Her şeye karşı bir şey var. E, o yüzden hallederiz diye düşünüyorum abi. Şöyle gel. Şimdi oraya o şeyi koyacak abi. Çok yüksek ihtimal. Megasını koyacak. O yüzden bir şey atmıyorum. Koy Megan'ı. Güzel. Güzel abi. Çok güzel. Çok güzel. İksirim doldu biliyorum ama beklemem, beklemem gerekiyordu. Yapacak bir şey yok.
Şimdi elinde felaketi var. Elimize koç bincisini alıp hem Mega'yı hem koç bincisini yollamamız gerekiyor oraya bir an önce. Bir yandan da elektro e, ejder şey büyücümü yolladım mı bu iş burada biter abi. Of abi elektro şey ne derler ona? E, prenses gel gel. Şey güzel iş yaptı orada. E, hayalet. Abi tomruğu koyacağım haydut. Bugün ne var bende? Yani Cemciğim neden böylesin? Neden? Neden abi? Tomruk atacağım yere haydutu koydum. Haydut orada. Onu al abi. Orayı al senin olsun. Oraya gerçekten al senin olsun. Hiç orayı umursamayacağım bile. Orayı hiç umursamayacağım. E, haydutu koydum ama wow, bir dakika dur. Dur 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 dur. O elektroyu şey o megayı alın abi oradan. Alın abi onu oradan. Alın onu oradan. Güzel. Yığıyoruz abi. Oraya yığıyorum. Elektro ejderham orada olsa, elektro büyücüm orada olsa çok daha iyi olabilirdi. Ama yapacak bir şey var mı? Yok. Yapacak hiçbir şey yok. Yani yani yani. Hadi hadi koç binicisi. Hadi kızım. Yaparsın. Yaparsın. Vur haydut. Vur prenses. Abi bütün oradaki üç tane kız aldı kupayı. Bakın şeyi, kaleyi. Haydut, prenses, koç binicisi. üç tane kıza vuran tebrikler abi ve prenses zaten yani şey yapıyor böyle bakıyor. Orada koç binicisi bile çok güzel atak yapsa prenses diyor noktayı ben vuracağım diyor. Oraya güzel bir tane ok atıyor abi şey kaleye. Çok güzel. Deste bence ben sevdim abi. Full efsanevi de olsa iş yapıyor. Sadece büyüsü çok ama çok az. O yönden biraz sıkıntılıyız. Ama olsun. Hadi bakalım. Karşıma biri gelecek mi? Bu arada on dokuz dakika sonra bitiyormuş. Tam zamanda girmişim yani turnuvaya. Yoksa bu video belki de çekemeyecektim bu videoyu. Bugün belki P U B G falan atacaktım. Bu arada P U B G videosu atabilirim her an. Her an atabilirim. Ve karşıma Jack geldi abi. Jack Yıldız Clash Royale C R. Evet buradan sürekli C R'de klanım var mı diyen e, arkadaşımıza selamlar olsun abi. C R, C R işte buyur C R. Yani bakalım yavaş yavaş oynuyoruz. Acaba karşıma şey mi geldi? E, balon ve lav tazısı mı geldi derken yani tam üstüne basmış. Tam üstüne bastık. Karşımıza ta kendisi gelmiş. Yani tamam. Tamam abi. Burada sağdaki vursun. Sıkıntı yok. Ee, ona da tamam. Hepsine tamam. Her şeye okey. Hepsine tamam abi. Ama buna tamam değil. Prensesçim oraya biraz yardım et. Gözünü seveyim birazcık yardım et. Fazla değil, çok az. Koç binicisi de yardım eder biliyor musun oraya? Durdur abi balonu. Balonu durdur. Hadi hadi koç binicisi. Durdur. Dur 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 dur. Aferin. Aferin. Bakın koç binicisi böyle bir kart.
Bir de gitse oradaki şeye tek attı abi. Oradaki vur elektro. Harikasın, vur bir daha. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Tamam. Şimdi ben ondan çok çok daha fazla hasar verdim. Koçbaşını gördünüz mü abi? Bakın izleyin. Az önce izlemeyenler geri alıp bir daha baksınlar. Az önce koçbaşı ne yaptı? Hem balonu durdurdu. At oraya bir şey. Oo, elinde. Elinde abi barbarları varmış. Bir de bir tane şöyle bu vursun abi. Vur bakayım. Tam istediğim gibi vurmadı ama olsun. Hatta öldü abi. <laughs> Dedim en azından şey yapar. Şimdi ona bir şey atmazsa oraya vurur. Güzel bir tane vurur gelir. Tamam. Hala Mega'mı göstermedim abi. Hala Mega'yı göstermedim. iki x'te gösteririm ancak ve ancak. Evet, bekliyoruz. Bekliyoruz. Hadi at oraya bir şey. onu yolladın. Bir tane binici. Bir tane elektro. Oraya iş yapacaktır. Güzel. Çok güzel abi. Çok güzel. Ama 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 ama. Elektrocum lütfen. Lütfen elektrocum. Vurmasın vurmasın. Hadi prenses, sana bakıyorum. Sadece sana baktım. Şimdi şöyle bir tane mega koymam yok mu oraya abi? üç taç yapasım geldi. Risk mi? Büyük risk. Yine böyle risk alıp son anda fail yaşamam yok mu? <laughs> Yanlış attın abi. Çok fail attın. Oraya bir tane de elektro geliyor. üç taç geliyor mu yoksa ve üç taç. üç taç abi mükemmel yani. Bu deste iş yapıyor. Bakın turnuvada bile iş yapıyor. Bak görüyorsunuz. üç tane galibiyet alan, dört tane galibiyet alan adamları yeniyoruz ve bu, bakın bu turnuvalarda bu galibiyetler az buz değil. Tamam, burada yirmi iki galibiyet alan adamlar da var. Ama onlar da fena değiller yani. Bir de troll bir deste abi bir yerde. Sadece efsanevi kartlar var içinde. Kaç dakika oldu videomuz? Videomuz on altı dakika olmuş. Tamam, daha atarız abi. Daha birkaç tane maç atarız. Birkaç tane dedim. Sadece bir kısmını alacağım yani. Kaç kısmı yok. Bir tane maç daha atacağım yeter. Şimdi karşıma aa, Goku geldi. Tekrardan Goku geldi. Gülelim abi Goku'ya. Şaşırdık mı? Şaşırdım yani. Goku tekrardan geldi. Bakalım. Az önce onda ne vardı? Desteği değiştirmiş. Bu yoktu. Bir kere bu kesinlikle bu deste yoktu elinde. Yani tamam. O vuramayacak biliyorum. E, ama olsundu. Şimdi en azından Tomruk şey, bombacı temizleyecek. O yönden iyiyiz. Prenses vur ona bir tane, vurmasın oraya. Harika. Vurdu bir tanecik ama en azından iş yaptı abi prensesimiz. İş yaptı. Onu alsa alsa... Oh wow wow. Bir dakika dur dur dur. O kadar erken değil. O kadar erken değil. Prensesi öldürdü orada. Sağ olsun. Ama bizim de elimiz armut toplamayacak abi. O Mega'yı al oradan. Hayaleti öldürmesin. Hayaleti öldürmesin. Ama bombacı öldürdü. Atla. Adamsın Mega, adamsın abi. Efsane deseler, işte efsanevi kartlar hiç yoktan iş yapıyorlar. Gerçekten O P'lik var yani onlarda da.
Yani tamam, atmıyorum bir şey, atmıyorum. Onu da oraya kullandım, güzel. Ee, şimdi şöyle bir atak geliyor. Haydut ona sanlanır değil mi? Yani şey yap, ışınlanır. Şöyle bir şey yapsam. Gidersin değil mi oraya haydut? Gitmedi. Birazcık farklı yere attım galiba. Wow, güzel güzel güzel. Koç binici yine iş yaptı abi, gördüğünüz gibi. Durdurdu oradaki şeyi. Ee, ne derler ona? Şöyle bir yapalım. Böyle bir yapalım. Ee, oraya şöyle bir tane buz büyücüsü. Hadi al onu, al onu, vurmasın. Vurdu. Yine geldi vurdu. Tamam, fazla da abi her şeyde beklemeye gerek yok. Bazı, bazen de vuramayacak çünkü. Adam te gelmiş oradan koşmuş bilmem ne yapmış. Ya ona vurdurayım mı? Vur hadi, bir tane vur. Yeter sana o, bir tane yeter. Koydum bunu. Bunu da koydum. Hadi haydut. Hadi haydut. Yaparsın, yaparsın kızım. Çok güzel, çok güzel. Onu stunla. Öldür onu, öldür onu. Tüh, birbirini aldı ikisi de. İkisi de birbirini aldı. Solu saldı. Diyor ki ben şimdi sana sağdan baba gibi geleceğim diyor. E, salmadıysan neden oraya öyle bir şey yaptın? Of abi, Mega çok güzel oturmuyor mu oraya? Mega oraya mükemmel bir şekilde oturuyor. Şöyle gel. Soldakini artık maruz e, göreceğim. Mazur göreceğim. Bir, e, bombacı vursun bir tane. Hakkıdır. Hakkıdır bombacının. Gel Elektro. Elektro gel oraya, otur oraya. Hop. Biraz geç oturdun ama oturdun mu oturdun abi. Ben ona bakarım. Şuradan bir ölücülük. Abi tam zamanda attın. Tebrik ediyorum seni. Gerçekten tam zamanda attın. Yani aga yapacak bir şey yok. Atıyorum abi. Ne varsa atıyorum oraya. Ee, bir dakika dur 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 dur. Bu maçı kaybettik abi. Bu maçı kaybettik. İnanamıyorum. Kendime inanamıyorum yani. Yine şeyden yani. Normalde bak sakin oynasam, sakin bir şekilde alsam kazanacağım aslında. Ama kaybettik. Yoksa az önce de Goku'ya mı kaybetmiştik? Bakacağım ona. Vallahi merak ettim. Bir dakika. Az önce kaybettiğimiz rakibimiz Goku muydu? Şimdi Goku'ya yenildik. Az önce yine az önce Goku'ya kaybetmişiz abi. O golemli destek Goku'nunmuş. Bak sen şu işe. Neyse. Videomuz yirmi dakika olmuş. Yani yeter bu kadar. Yani bu deste böyle bir tane deste olmuş oldu. Kaç? Yani yarı yarıya mı oldu? yüzde elli yüzde elli mi? bir, iki. Şu ilk maçımız bu mu? Önceki yenilgi ne? O bak denediğim bakın. Prensi deste deniyorum ya. Ara, aramaya çalışıyorum. O deste o desteymiş. Yine karşıma elektro dev gelmiş o zaman da. Neyse şurada başladık. Kuvvetle muhtemel. Ama on beş dakika önce diyor abi. yirmi dakika nasıl oluyor? Ben bu işi anlamadım. Neyse. Başta şey yaptık. Konuştum mu ne yaptım? Bir şey yaptım herhalde. Neyse abi bir, iki, üç, dört, beş tane maç yapmışım. Bunların iki tanesi yenilgi. yüzde elli değil yani abi. yüzde altmış beş falan. yüzde yetmiş, yüzde yetmiş, yüzde altmış beş falan. Fena değil yani. Hiç yoktan bir win getiriyor gibi. Neyse bu videomuz bu kadardı. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Umarım bir sonraki bölüm e, prensli olan deste olur yani bu öfkeli prensli. Eğer ki bulabilirsem destemi. Neyse kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz. İyi günler ve bay bay.